Arkadaşlarım, biliyorsunuz ki Roblox'u Roblox kapandı ve nasıl indireceksiniz? Delta ile nasıl indirilir onu göstereceğim size. İlk önce Play Web'e giriyorum. Ara kısmından buraya P Proton Proton V P N yazıyoruz ve Proton V P N açılsın bir saniye. Ha, arkadaşlar buradan ah şu şu eleman bize lazım. Sonra bunu siz yükleyin. Ben yükledim. Videoyu durdurabilirsiniz. Sonra böyle bir yere atacak sizi. Buradan en alttaki kısımdan bağlana basıyoruz. Bağlana basıyoruz arkadaşlar. Ve gördüğünüz gibi Holland sunucuyu değiştir diyoruz. Ve Japonya'ya ışınlanıyoruz arkadaşlar. Ya da siz başka ülkelere de ışınlanabilirsiniz. Şu değiştir, ülke değiştirme isteğiniz ülkesi için tarif bağlantıyı kes. Sonra bir daha bağlan diyorsunuz arkadaşlarım. Heh, neyse o bir şey değilmiş. Şimdi arkadaşlarım. E, buradan Google açıyoruz. Ana V P N açtık değil mi? Buraya delta nokta yok delta executor yazıyoruz. Delta executor. Aha. Aha Delta Executor. Biraz aşağı inip bulabilirsiniz. Zaten altı yüz yedi, altı yüz elli yedinci sürümü, evet. Hemen buradan birisine basıyoruz. Burada iki saat bekletiyor sizi. Şaka yaptım bu arada. iki saat değil, biraz bekletiyor. Şurada da bir tane kare çıkacak arkadaşlar birazdan. Bizim amacımız o. Ve arkadaşlar geldi. Aha şu kareye tıklıyoruz. Şu kareye tıkladık mı? Doğrulanıyor diyor gene. Birazdan atacak arkadaşlarım. Tıkladık. Tamam. Buradan aşağı iniyoruz. Bu değil arkadaşlar. Aha. Bizim işimize bu download lazım. İndirmek yani Türkçe dilinde. Ee, biraz daha gene ineceğiz. Aha, burada da download V iki altı yüz elli yedi. Buraya bastığımızda reklam çıkacak. Reklam ama ben indirdiğim için şey olacak. Bende reklam çıkmıyor arkadaşlar. Hatta dur bir daha çık. Orada e, reklam falan yazacak. Siz oradan reklamı izleyin. İndirin böyle. Böyle bir sekme çıkacak. Oradan indirin. Sonra aha, ayrıntılara basın. İndirin arkadaşlar. Ben indirdim. Sonra bu dosyalardan durdurduk mu la videoyu? Heh. Bu dosyalardan basın bu dosyaya. Sonra bekleyin biraz. Proton V P N açık olmazsa olmuyor.
Bu arada e, Roblox'a her girdiğinizde Proton V P N açık olmalı. Yoksa Roblox size atar arkadaşlar. Türk olduğunuz için. Neyse hadi devam edelim. Yükleniyor. Şöyle. Videoyu buradan hızlandırabilirsiniz. Ben üşendim. Olmuyorsa oğlum. Arkadaşlar yüklendi. Bakalım hemen buraya inmiş arkadaşlar. Roblox'a basıyoruz. Burada arkadaşlar biraz bekletecek Roblox diye. İzin ver diyoruz. Gördünüz, izin ver dedik. Ee, sonra bekliyoruz. Buradan ya hesap oluşturun ya da giriş yapın. Benim hesabım var, gerek yok. iki dakika bekleyin. Arkadaşlar Delta'da bir sıkıntı var. Ee, buradan giriş yap diyemiyorsunuz. Eğer hesabınız askıya alınmasın diye. Buradan hemen bir tarih oluşturalım. iki bin on iki. Ee, iki bin on iki olmasın şimdi, küçüksün der. iki bin on iki değil ki zaten tarihim. Mayıs, Mayıs'ın da on üçü diyelim. Hayırlı gündür. Erkek yapalım. Gerçek adı arkadaşlar, istek atmak isterseniz Asencın Asencın alt tire Y T Asencın alt tire Y T arkadaşlar kanalımızın adı. Şifreyi boş verin. Ve şifreyi de oluşturduk arkadaşlar. Hesap oluştur diyoruz. Hemen atacak bize, şifremi bakmayın. Aşk olsun, doğum günü yirmi dört yaşında dedi bize. Aslında bilmiyor. Ben biraz bekleyeceğim. Ve arkadaşlar şifre kaydedilmişsin mi diyor. Kaydettiğin ve bu karakter ne? Ve gördüğünüz gibi oluyor. Hadi görüşürüz. İnanmıyorsanız deneyim diyeceğim de işim var arkadaşlar. Hadi bay bay.